Ya sen güzelim yirmi yaşında bir kızsın, ne bu örtüler ne bu başörtüler diyor. Diyorlar, alay ediyorlar. Sen de bu Kur'an'a inananlardan mısın ya? Aa, namaz mı kılıyorsun sen ya? Bu yaşta, şu çağda namaz mı olur Allah aşkına ya? Senden sadık olmaz. Kaypak olur. Devam etti Allah'ımız. Kâle kâilun minhum inni kâne li karin. İçlerinden bir tanesi diyor ki onlara inni kâne li karin, benim orada bir tane arkadaşım vardı. Benim dünyadayken bir tane dostum vardı diyor. Muhabbet açıyor şimdi. Diğerlerine. Sıratı falan geçmişler ya. O sıkıntılı anı da atlatmışlar. Şimdi İmam Razi Hazretleri ayetleri tefsir ederken diyor ki bir adamın başka bir adamla atlatılan büyük bir sıkıntıyı konuşması da ona büyük bir haz verir. Kabir sıkıntısını geçirmiş, dünya imtihanını geçirmiş. Mahşerde o sıkıntıyı görmüş, elli bin sene beklemiş. Muhammed Aleyhisselam'ın Livai Hamd sancağını zar zor bulmuş. Peşinden mizan gelmiş, imtihanı da vermiş, sırattan geçmiş. Bütün bu sıkıntıları atlattı mı? Şimdi bu sıkıntılardan geçtikten sonra bunlardan bahsetmek adama keder mi verir, zevk mi verir? Ya sen demiyor musun arkadaşına? Arkadaş ya bir ara seninle beraber Antalya'ya gitmiştik ya o dini otele. Giderken yüz seksen basıyorduk. Hatırlıyor musun? Virajı alamasaydım şarampole gidecektik. O bizim son virajımız olabilirdi, hatırlıyor musun? Ya sorma Recep ya. Elhamdülillah, bismillah dedin, ya Allah dedin, direksiyonu bir kırdın. Frene orada asıldın. Yoksa biz tahtalı köyü boylamıştık kardeşim. Derken bu muhabbetleri yaparken kahkaha atmıyor musun? Keyiflenmiyor musun? Neden keyifleniyorsun? Haz alıyorsun? Büyük bir sıkıntıyı atlattın, ölecektin. O muhabbetleri yapamayacaktın o anda. Mizandan daha büyük sıkıntı var mı? Dünyadaki sıkıntılar nedir? Dünyadaki hastalıklar nedir? Hesaptan, Allah'a bizzat yüz yüze hesap vermekten daha büyük bir sıkıntı var mı? Senin burada göreceğin sıkıntı ne? Geçmiş sıratı adam orada, sıratı geçmiş, şimşek hızında geçmiş. Aa arkadaş diyor, tahta köşkte, tahtında oturan arkadaşına havacıva yapıyor. Arkadaş diyor, bana sıratın üstündeyken Şimşek Murat derlerdi. Arkadaşına, arkadaşına havacıva yapıyor. Bana Rüzgar Halil derlerdi sıratın üstünden geçerken diyor. Geçmiş ya şimdi, kurtarmış ya paçayı. Boyun arkadaşına havacıva yapıyor. Allah-u Teala bizi onlardan etsin inşallah. Amin. Şimdi işlerinden bir tanesi bu havacıva falan muhabbeti biterken şimdi geçemeyenlerden bahsetmeye başlıyor. Bir tanesinin aklına bir arkadaşı geliyor. Dünyadayken arkadaşlık yaptığı biri geliyor. Aralarından biri dedi ki benim bir arkadaşım vardı. يَقُولُ اِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ. Derdi ki sen de bu tasdik edenlerden misin ya? Bu kitabı tasdik ediyor musun sen de ya? Benimle makara yapardı, alay ederlerdi. Sen de bu Kur'an'a inananlardan mısın ya? Derdi. Aa namaz mı kılıyorsun sen ya? Ya bu bu se bu sezonda, bu yaşta, şu alemde, şu şu çağda namaz mı olur Allah aşkına ya? Etrafınızda size bunu diyen adamlar yok mu? Var mı yok mu kardeşler?
Tonla. iki yüz kişilik şirket namaz kılan dört kişi. iki yüz kişi, bari yirmi kişi namaz kılsın, yüzde onu namaz kılsın ya. iki yüz kişilik şirket dört kişi namaz kılıyor. Benim askeriyedeki birliğim dört kişiydi. iki kişi namaz kılıyordu. Şu rezalete bak ya. Koğuşta bir gün yatakta bacaklarımı uzatmışım, sırtımı dayamışım. Gözlerimi kapattım, biraz tefekkür ediyorum. Uzman çavuş girdi içeriye. O dönemde yirmi sekiz Şubat dönemleri. Müslümanlar fişleniyor, avlanıyor. Bizim en zor dönemlerimiz. İslam düşmanları baştaydı. Uzman çavuş beni çok severdi. Hep takılırdı bana. Koğuşa girdi kapıdan içeriye. Bir baktı benim gözler kapalı. Şşt hoca, sen tarikatçı mısın ya dedi. Ben de dedim ki ya ne alakası var ya? Ne alakası var tarikatla? Dinleniyorum ben burada. Hayır dedi. Uzman çavuş uyanık. Gözlerini kapatanlar dedi. Rabıta yapıyorlardır. Tarikatçıdır onlar dedi. <laughs> Adam bir şeyler biliyor. Ben de buna dedim ki ya sen dedim günde sekiz saat gözlerini kapatıyorsun. Demek sen benden daha sağlam tarikatçısın dedim. Bir adam normalde altı yedi saat uyumaz mı kardeşim? yedi sekiz saat sen gözlerini kapatıyorsun her gün. Demek ki sen maksat gözü kapatmak ise, gözü kapatan herkes tarikatçıysa sen benden daha büyük tarikatçısın deyince bir gülüştük falan. Olay orada kapandı. Elhamdülillah o uzman çavuş daha sonra beş vakit namaza da başladı. Çok şükür. dört yüz kişi ya. dört yüz kişi. dört yüz kişide iki kişi namaz kılıyor. Ve kılmayanlar da utanmıyor, çekinmiyor, sıkılmıyor. Şöyle diyor. Ne işi ya bu? Bu zamanda namaz mı olur ya? Kim kaldı namazını kılan ya? Bak dünyada tek bir adam kalsan, bütün dünya namazsız olsa, bütün dünya imansız olsa ve sen tek bir adam olarak kalsan, anla ki kıyamet gelecek. Güneş batıdan doğmayacak. Müslümanın üzerine güneş batıdan doğmaz. Dünyada tek bir sen kalsan iman etmiş olan, hiçbirisi namaz kılmasa, iman etmese, sen bu beş vakit namazı kılacaksın Müslüman kardeşim. Bu senin için bir, bir nevi yemek yemek gibidir. Uyumak gibidir. Ailene bakmak gibidir. Farz-ı ayındır. Muhammed Aleyhisselam'ın sahabesi diyor ki biz hiçbir ameli yapana kafir demezdik ama namaz kılmayanlar konusunda çok hassastık. Bakın sahabi tekfir konusunda en hassas insanlar. Namaz kılmayanlar konusunda çok hassastır. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın namaz kılmayanlar hakkındaki hadis-i şerifleri çok fazla. Küfür ile iman arasında bir çizgi vardır. Bu çizgi namazdır. Kim bu namazı ortadan kaldırırsa bir farkı kalmaz. İmamımız, mezhep imamımız Ebu Hanife'ye ne dediler? Namaz kılmayan kafir midir ya imam? Söze bak. Bu tuzak bir sözdür. Harici geliyor soruyor. Harici demek şimdiki Vehhabi Selefici. Namaz kılmayan kafir midir ya imam dediler. Ebu Hanife. Ebu Hanife dedi ki hayır ama kafirler namaz kılmaz. Bak şu inceliğe bak. Ehl-i sünnette tekfir etmek yoktur. Bir adam İslam'ın yüz emrinden doksan dokuzunu yapmasa, bir tanesini yapsa bu adama Müslüman denir. Cenaze namazı kılınır, arkasından istiğfar edilir. Ama imam diyor ki tekfir etmeyiz asla. Ne günah olursa olsun tekfir etmeyiz. Ama kafirler de namaz kılmaz. Bunu da söyleriz. Senin bir farkın yok mu? Senin hiç secde etmeyen şeytandan bir farkın olması lazım gelmez mi Müslüman kardeşim? Benim farkım namaz diyeceksin. Bu kalite farkı işte. Bu arkadaşı ona ne diyormuş? Alay ediyormuş bu cennete giden köşkte oturup içki içen var ya şimdi. Benim bir arkadaşım vardı, benimle alay ederdi. Sen de o musaddikinden misin? Sadıklardan mısın? Tasdik edenlerden misin? Allah dünya hayatımızda namazını kılanlara sadıklardan der. Şeyhim İhramcızade'nin her zaman tefsir ettiği bir ayet-i kerime vardır. En çok bu ayeti tefsir eder. Ya eyyühellezine amenüttakullah. Ey iman edenler takva edin. Allah'tan korkun, ona karşı gelmekten sakının. Ve kûnû ma'as sadıkîn. Ve sadıklarla beraber olun. Bu, bu ayetin belki yüz tane tefsirini yapmıştır. Sadece bir ayet ya.
Sadıklar. Kimler bu sadıklar? Namaza sadık, oruca sadık, zekata sadık, yalan söylememeye sadık, gıybet yapmamaya sadık, etrafındakiler ne kadar alay ederse etsin İslam'a dört elle sarılmaya sadık. Buna sadık denir. Ama etrafında iki tane adam seninle alay ettiği için sakallara sinek kaydı yapıyorsun. Aman sinekler düşüp bacaklarını kırmasın diye sinek kaydı yapıyorsun. Etrafındaki insanlar seninle alay ettiği için, o bayanlar, ablalar alay ettiği için ya sen güzelim yirmi yaşında bir kızsın, ne bu örtüler ne bu başörtüler diyor, diyorlar, alay ediyorlar kız kardeşinde. Alay ettiği için mahalle baskısına dayanamayıp tesettürünü açan kardeşimsin. Senden sadık olmaz. Kaypak olur. Yalpaladın. Sen yalpaladın. Muhammed Aleyhisselam böyle mi öğretti sana? Aç kaldılar üç sene boyunca. Ağaç kavuğu yediler. Ayakkabılarının içindeki deri parçalarını yediler. Üç sene boyunca. Boykot yıllarını bilirsiniz. Taviz verdiler mi Allah'ın dininden? Vermediler. Senin bir elin yağda, bir elin balda. Her türlü rahatlık sende. Tesettür emrine gelince yok. Sakal emrine gelince yok. Etrafımdan baskı var çünkü hocam kaldıramıyorum. Namaz emrine gelince patron izin vermiyor hocam. Patronların patronu olan Allah Teala'nın hükmü mü önemli? Senin maaşına vesile olan patronun hükmü mü önemli? O patron vermiyorsa öbür patron veriyor. Namaza düşman olmayan patronlar düşman olanlardan daha daha fazladır bu ülkede. O patron İslam'a düşman, namaza düşmansa bırak onu, başka bir tarafa git. Allah'ın rızık kapısı çok. Binlerce kapı var. İslam'a küfreden ateiste ekmek veren Allah sana mı vermeyecek? Müslüman sana mı vermeyecek? Olay bu.